Şuna hasretiz. Mesela hocam ben kopya çektim diyen öğrenciye. Malım kusurlu diyen esnafa. Çocuklar ben size yanlış ders anlatmıştım diyen hocaya hasretiz. Bunları bulup alnından öpmemiz lazım. Dürüstlük, bunlar basit dürüstlük örnekleri. Bir baba evlatlarına diyebilmeli. Çocuğum ben bunu yanlış yaptım, bu benim hatam diyebilmelidir. Dürüstlük namına bizim aleyhimize de olsa ne kadar zor durumda kalacaksak kalalım yine de hak Allah biliyor. Doğruluktan ayrılmayan adama Allah yardım eder. Ancak onun işte o imtihandan da geçmek lazım. Gözden düşerim. İnsanlar benimle alay eder. İşte efendim işim ters gider. Doğruyu söylersem zarar ederim. Bu endişelerin hepsini geriye atıp Allah için doğruyu söylemek. Bunu söylediğiniz zaman sen söylersin, ben söylerim, öteki söyler. Böylece yüksek İslam medeniyeti tekrar bina edilmiş olur. Çünkü Allahu Teala bu işin formülünü Kur'an'da bildiriyor. Allah'a inandım de ve dosdoğru ol. Herkes buna uysa yüksek İslam